Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, köy, belde ve ilçelerden gelen talepleri geri çevirmiyor, imkanları ölçüsünde destek vermeye devam ediyor. Bugüne kadar birçok talep yerine getirilirken, Isparta merkezine yaklaşık doksan kilometre mesafede bulunan Aksu ilçesinin doksan nüfuslu Eldere köyünün istekleri de karşılandı. Eldere Köyü Muhtarı Zeki Tunçbilek, köyde düğün ve farklı etkinlikler için aşevi yapılması amacıyla Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'den malzeme desteği talebinde bulundu. Başkan Başdeğirmen'in talimatıyla köye aşevi yapım malzemesi gönderildi. Köydeki vatandaşların da desteğiyle aşevi yapımı tamamlandı. Ayrıca Isparta Belediyesi tarafından köydeki imam lojmanı da tadilattan geçirildi. İmam lojmanının tadilattan geçirilmesi için Başkan Başdeğirmen'in destek verdiğini dile getiren Eldere Köyü Muhtarı Zeki Tunçbilek, "Başkanımızı ziyaret ettim, kendisinden aşevi için destek talebinde bulundum. Bize destek verdi" diyerek Başkan Başdeğirmen'e teşekkür etti.
Bayağı uzak köylerden biriyiz. doksan kilometre Torosların dibinde yaşıyoruz. Dedegöl Dağları'nın dibinde. Köyümüz için biraz mücadele vermek zorundayız. Bazı eksikliklerimiz vardı. Genellikle buradaki vatandaşlarımızın çoğu altmış beş yaş üzeri. İmamımızın önceden fayansları, laminatları, su teşkilatı bazı eksikleri vardı. Sağ olsun başkanımız yardımcı oldu. Tekrar gittim, kendilerini ziyaret ettim. Ettikten sonra buraya bir aşevi düşündük. Vatandaşlarımız karda, kışta, yağmurda dışarıda yemek yapıyorlardı. Yemek yaptıklarından dolayı rezil bir vaziyetteydi. Kapalı bir yerimiz olmadığından dolayı. Burada yeni bir aşevi için müracaatta bulundum. Sağ olsun yardımcı oldular. Bana pirketinden biraz çimento olarak, biraz sac olarak temin ettiler. Şu anda aşevimizi çalışır vaziyete getirdik. Sayın Başkan Şükrü Başdeğirmen'e teşekkür ederim. Kırmıyor. Vardığımda taleplerimi yerine getiriyor. Gerekeni mücadeleyi veriyor. Sağ olsun, var olsunlar. Kendilerinden başkan olsun, başkan yardımcısı olsun yardımcı oldular. Çok çok teşekkür ederim katkılarından dolayı.
Aksu ilçesine bağlı Terziler Köyü'nün talepleri de yerine getirildi. Terziler Köyü'ne de aşevi yapımı için malzeme desteği talebinde bulunulmuştu. Başkan Başdeğirmen gerekli olan malzemeyi de bu köye gönderdi. Köy halkı tarafından kısa sürede aşevi yapımı gerçekleştirilecek. Köy halkından Mehmet Demiralay, Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'in taleplerini karşıladığını belirterek teşekkür etti.
Sayın Muhtarım şu anda aniden bir rahatsızlık nedeniyle Isparta Tıp Fakültesi'ne yattı, ameliyat oldu. Orada Sayın Belediye Başkanıma teşekkür ediyor. Elinden gelen her şeyi yaptı bize. Allah razı olsun diyor.
Ben de küçük bir köy olmasına rağmen Sayın Belediye Başkanım Şükrü Başdeğirmen'e küçük köy demeden, büyük köy demeden ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Allah razı olsun. Sayın Muhtarım gitmiş, rica etmiş. Şükrü Başdeğirmenim de elinden gelen pirket ve elli torba çimentoyu köyümüze indirdi. Sağ olsun, var olsun.
Terziler Köyü Muhtar Azası Rıza Gülfidan da başkanımızın desteğiyle aşevimizin inşaatına başlayacağız. Başkanımıza teşekkür ederiz şeklinde konuştu.
Sayın Belediye Başkanımızdan muhtarımız rica etmiş. elli torba çimento, iki kamyon pirket gelmiş oldu, teslim aldık. iki üç gün içinde aş ocağının yerini tespit edip inşaatına başlamayı düşünüyoruz. Desteği olan herkese teşekkür ederiz. Başta Belediye Başkanımız Şükrü Başdeğirmen'e.